İl Başkanlığımıza hoş geldiniz. Basın açıklamamıza geçmeden önce Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan selamını sizlere iletiyorum. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Türkiye olarak ne yazık ki milletimizin gerçek gündeminden uzaklaştırıldığı, yapay polemiklerle oyalandığı bir dönemi yaşıyoruz. Ülke gündemi diplomalarla, boykotlarla meşgul edilirken halkımızın mutfağındaki yangın her geçen gün artarak devam ediyor. Hayat pahalılığı sinsice, sessizce ama acımasızca büyüyor. Gıda fiyatları bir ayda %4.2, bir yılda ise %42.4 oranında arttı. Giyim harcamaları %61, eğitim giderleri %91 oranında zamlanmış. Yani evladını okula göndermek, üstüne başına kıyafet almak artık milyonlarca vatandaşımız için bir hayale dönüşmüş durumda. 4 kişilik bir ailenin yalnızca gıda için yapması gereken aylık harcama 23.615 TL. Ancak bugün milyonlarca insanımıza reva görülen 22.104 lira asgari ücret, bırakınız giyimi, barınmayı, faturayı, 4 kişilik bir ailenin sadece gıda harcamalarına bile yetmemektedir. Gıda ile birlikte diğer tüm temel ihtiyaçlar için bir hanenin ayda en az 76.922 lira gelire ihtiyacı vardır. Bu ne demektir? Bu bir hanenin ancak 3,5 asgari ücretle ayakta kalabileceği anlamına gelir. 4 kişilik bir ailede 3 kişi çalışsa bile bu maaşla kimseye muhtaç olmadan borçsuz bir şekilde ev geçindirmek mümkün değildir. Ülkemizde insan onuruna yaraşır bir hayat sürmek, bırakın işsiz kardeşlerimizi, çalışanlar için bile artık hayal haline gelmiştir. Şimdi soruyorum sizlere. Bu adaletsiz düzenin sorumlusu kimdir? Bu fiyatlara, bu enflasyona, bu geçim sıkıntısına bizi mahkum eden ekonomi yönetimi değil midir? Daha açık soruyorum. Açlığın, sefaletin, geçinememenin sorumlusu hükümet değil midir? Hükümet değilse kimdir? Yaşadığımız tüm haksızlıkların, adaletsizliklerin ve geçinememenin asli sorumlusu tabii ki ülkemizi yönetenlerdir, hükümettir. Hakkını alamayan, daha doğrusu hakkı gasp edilen çalışanlarımız, emeklilerimiz acaba sizlere hakkını helal edecek mi? Değerli basın mensupları, bugün yine milletimizin canını yakan bir adaletsizlik ve vicdansızlıkla karşı karşıyayız. AK Parti iktidarı yıllar önce hizmet artacak, fiyat düşecek diyerek başlattığı elektrik özelleştirmesinin sonucunu hep birlikte görüyoruz. Fiyatlar düşmedi, tam tersine fahiş zamlar yapıldı. Hizmet artmadı, fatura ise her zaman olduğu gibi yine milletimize kesildi.
Geçen hafta yapılan %25'lik yeni elektrik zammı elektrik üretim maliyetleri artmadığı halde yapıldı. Yani bu zam elektrik üretimi pahalandığı için değil, yandaş dağıtım şirketlerinin karı artsın diye yapıldı. Peki kimdir devletten elektriği ucuza alıp yine devletin döşediği hatlardan geçirip halka zamlı zamlı satan iktidar destekli şirketler? Bu zamla birlikte milletimizin cebinden her ay çıkacak 5.3 milyar lira doğrudan bu şirketlerin kasasına akacak. Bu parayla kaç işsiz iş bulur, kaç evsize ev alınır? Milletin alın teriyle kazandığı helal para elektrik tüketim bedeli adı altında hiçbir üretim yapmayan, devletin ürettiği elektriği devletin döşediği hatlardan geçirip dağıtım yapan şirketlere aktarılmaktadır. Bakınız, hesap ortada. Konutlarda kullanılan elektrik üretim maliyeti sadece 49 lira. Ancak bu elektriği vatandaşa ulaştırmak için kesilen dağıtım bedeli tam 183 lira. Yani milletimiz elektriğe değil havaya para ödemektedir. Faturadaki her 100 liralık tutarın 79 lirası üretim değil şirketin kasasına gitmektedir. Yazık değil mi? Ayıp değil mi? Daha da vahimi, şehit ailelerine ve gazilerimize devlet eliyle sağlanan destekli elektriğin bile %93'ü bu şirketlere gitmektedir. Bu nasıl bir adalettir? Bu nasıl bir vicdandır? Sadece vatandaşın değil, devletin de sırtına yük olmaktır. Yeniden Refah Partisi olarak biz bu adaletsiz düzene dur demek için varız. Biz önce millet, önce adalet, önce ahlak diyoruz. Bu ülkenin kaynakları vardır, çözüm mümkündür. Bereketli bir ekonomi mümkündür. Ancak bunun için öncelikle faizci, rantiyeci zihniyetten kurtulmak gereklidir. Elektriğe, doğalgaza, gıdaya, her alanda milletimiz sırtına yük olan bu adaletsiz sisteme sona erdirmek için, hakkı ve adaleti hakim kılmak için geliyoruz. Yeniden Refah iktidarında vatandaşımız fatura öderken ezilmeyecek, kamu kaynakları yandaşa değil vatandaşa kullanılacaktır. Çare milli görüşte, çare adil düzendedir. Sizlere katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Evet.